Kokmuyor fazla bu. Çok güzel ama görünüş olarak. Hı.
Сүрөт фото түш, сүрөткө түш.
Yaparız sabah İnşallah.
Maşallah maşallah.
Sabah güneş doğduğu zaman. Bu da Issık Göl.
Ысык көл var.
Var.
Var mı?
Hı, var mı?
Beach, beach'i güzel beach.
Ha, güzel beach.
Beach.
Güzelmiş. Biz biz var çimmek.
Ha şey kum kum.
Çimmek.
Kum çok güzel. Ha.
Çimmek soğuk e, su.
Su, soğuk mu?
Su, su, suya girmek böyle yüzmek soğuk.
Oy, normal.
Normal, akso normal. Girebiliriz. Yarın.
Барып чү.
Şimdi değil, yarın. Yarın inşallah.
Yarın yarın. Şimdi dinlenelim, yorgunuz.
Yarın erten, yerden yarın, he?
Yarın inşallah ya.
Yarın.
Yarın erten, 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 erten gün.
Siz erten, yarın кетесиз. Сиз кайда кетесиз?
Gerçi, gerçi gideceğiz inşallah yarın ama. Hı?
Кайда кетесиз?
Kayda gideceğiz yarın, yarın.
Сиз yarın da кайда? Нарынга барасыз.
Narına. Ya, wir gehen einmal da ya.
Озеро. Please.
Ya, danke.
Dankeschön. Schönen Abend dann, ne?
Bu sene de fazla yok.
Yani yüzme kilodun yok değil mi yanında?
Almadım ben ya. Ben sadece ayaklarım belki çemirer girerim Necmi girebilirsem, yoksa bir resim çektirsek o da yeter bize.
Ha, yedek kiloduna giyersin, sonra çıkarırsın, kurutursun.
Evet. Isık Göl'e gidiyor şimdi. Adam bak şeye girmiş ya, üşümüyor da. He?
Üşümüyor. Sen ceketine gidiyorsun ama bu, bu işte bir anormallik yok mu?
He? <laughs> O Rus'tur, Rus, Ruslar üşümez, Ruslar.
Ha.
Karda buzda bir... Evet arkadaşlar, Issık Göl'e nihayet kavuştuk. Allah'a hamdolsun. Bir akşamüstü geldik. Yani kumu çok temiz. Burada e, sıcak günlerde yazın mesela yedinci sekizinci ayda e, göle de girilebiliyormuş. E, şu karşıda gördüklerimiz bak Tanrı Dağları. Biraz seçilebiliyor. Üstleri kar. Yani komple, komple kar yağmış yani.
Dağda kar var üstünde. Ha, yaz mevsiminde kar var.
Yeni yağmış. Evet, Tanrı Dağları. Tanrı Dağları'nın çevreliyor Issık Gölü tam ortasında. Dünyanın da en büyük ikinci krater gölüymüş burası. Isık. Is, ikinci.
Dünyanın en büyük, ikinci büyük.
İki, bilemiyorum birinci neredeyse ama öyle diyorlar.
Birinci neresi oluyor?
İkinci büyük krater gölü. Ee, ısığın manası da Türkçesi sıcak.
Sıcak.
Sıcak göl anlamına geliyor. Kırgızlar buraya ısık köl diyorlar.
Isık göl.
Köl, köl. Biz göl diyoruz, onlar K ile söylüyor.
Göl. Ha, ısık köl.
Köl, köl. Ha, köl, göl. Yani biz göl diyoruz, onlar köl diyor.
Ha, ısık göl. Gerçekten görmeye değer muhteşem bir
Isık. Mesela biz eskiden Türkçe'de derdik ya ısacık, ısıcık, ısıcık.
evet.
Yani sıcak manası ama çok temiz böyle tabiat, doğa.
Evet.
Hani harika. Herkes buraya gelebilir yani, ge- görebilir.
Ha, görmeye değer bir yer yani.
Görmeye değer bir yer. Issık Göl.
Gerçekten mu muhteşem bir mekan yani.
Evet, evet. Yarın gemi turu yapacağız inşallah Issık Göl'de.
Gemi turu yapacağımız yer o zaman buranın bayağı başka bir yerine.
Burada artık bir yerde, yani liman neredeyse oraya gideceğiz. Orada gemiye binip gemi turu yapacağız gölde.
Oo. İnşallah havalar güzel olur. Muhteşem çekim yapmış oluruz.
Yarın daha da sıcak olur bence Necmi. Fırsatını bulabilirsek göle de gireceğiz inşallah. Şöyle bir, bir girer çıkarız yani. Suya girer çıkarız. Bak dalgaların biraz.